Edirneli kadınların nabzı Konak Edirne'de atıyor. Edirne'mizin ilk kadın belediye başkanı Avukat Filiz Gencan tarafından Kaleiçi semtinde kısa bir süre önce faaliyete geçirilen Konak Edirne, kentli kadınlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Konak Edirne bünyesinde kadınlara ve çocuklara yönelik atölye, gelişim alanları, toplantı ve etkinlik salonları, özel günlere uygun alanlar, mutfak atölyeleri, sevgi market gibi dayanışma odaklı sosyal hizmet birimleri, küçük ölçekli sinema, etkinlik salonu gibi farklı fonksiyonlar yer alıyor. Başkan Gencan'ın ifadesiyle Konak Edirne, kentli kadınların kendini güvende, değerli ve desteklenmiş hissedeceği yeni bir merkez olarak hizmet verecek. Ne diyelim? Kentimize ve kentli kadınlarımıza hayırlı olsun. İnsan odaklı projelerin artması dileğiyle.